Havalar, afralar, tafralar. İşimiz var bizim bununla, anlaşıldı. Hayır, sanki böyle yapınca eline bir şey geçiyor. Alyansını unutmuş. Alo.
Alo Öykü. Ya odanın tadilatı bitti. Her şey harika oldu. Görmen lazım. Ama esas ben sizle Ayaz'ı merak ettim. Her şey yoluna girdi. Barıştınız değil mi?
Yok. Barışmadık. Gitti.
Ya. Neyse biraz zaman alacak bu iş ama her şey yoluna girer. Merak etme. Sen ona biraz zaman ver.
Şeyma.
Efendim canım?
Ayaz yüzüğünü evde unutmuş.
Ne?
Ya alyansını buldum işte banyoda. Takmadan gitmiş.
Ha. O zaman işler değişir. Ben konseyi topluyorum.
Bugüne kadar hiç çıkarmamıştı yüzüğünü.
İlker de böyle başlamıştı.
Ya öyle felaket çağırır gibi konuşmasana. Ya bir anlık dalgınlıkla unutmuştur belki. O kadar olay oldu sonuçta.
Ha, sen Ayaz'ı arayıp bir şey söyledin mi peki?
Yok, aramadım. Bilemedim ne söyleyeceğim, ne yapacağım.
Akşam eve gelince kafasına at. Hatta yemeğine koy, midesine otursun.
Tamam Sibel'cim, tamam sakin geçti.
Bence bu olayı tüm erkeklerden çıkarıp Ayaz'a indirgersek daha iyi olur.
İndirgeyeceğim ben onu. Onu bir elime geçireyim, ben indirgeyeceğim bak. Ne demekmiş öyle gidip orada burada kalmalar falan filan. Yüzüğü unutmalar. Ne yaptı bu kız sana ya? Bu kız sana ne yaptı ha?
Çok abarttım Sibel. Dün gece fazla tepki verdim.
Hah, işte şimdi doğru noktaya geldik.
Zaten üzerimde bir gerginlik vardı. İşteki olaylar, evdeki olaylar derken olan Ayaz oldu işte. Hep annem yüzünden.
Bence babam.
Ay evet ya, o da ayrı bir komedi ha. Böyle gizli gizli buluşmalar falan filan, hiç haberimiz olmadı.
Peki bir şey soracağım. Şimdi onlar evlenince siz kardeş mi olacaksınız?
Biz zaten kardeş sayılırız değil mi Öykücüğüm?
Evet hayatım ama benim şu an kardeşim değil kocamı düşünmem lazım.
Bana bak. Git ofise, tamam mı? Ağzına geleni söyle, fırlat yüzüğü masaya.
<clears throat> Biraz daha yapıcı olsak.
Evet. Bence git özür dile. Yani senin hata yaptığında özür dileyebilen biri olduğunu görsün.
Aa, bence de. Bak bence de en iyisi bu. Hemen barışırsınız hem. Değil mi Sibel'ciğim?
Hı, evet ya. Özür dile ama ezdirme kendini, tamam mı? Kadınlık gururunu düşün. Hatta konuyu öyle bir yere getir ki o senden özür dilesin. Ha baktın özür dilemiyor, vur kapıyı çık. Hatta kaportasını çiz, arabasının lastiğini patlat.
Sibel'ciğim.
Tamam, sustum ya. Sustum.
Evet. Yani biz sizi kavga ederken görmek istemiyoruz değil mi Sibel'cim? Git bize barış getir. Hadi Öykücüğüm. Barış.
Konuşabilir miyiz? Buraya senden özür dilemek için geldim. Dün gece olanlar için. Sen haklıydın. Ben biraz fazla tepki gösterdim. Bir de dolapta yarım kalan pasta vardı ya. Ben onun hepsini yedim. Yani sana kalmadı. Onun için de özür dilerim. Ayrıca çok sevdiğin mavi kazak vardı ya. İşte o artık yok. Onun için de çok özür dilerim.
Nasıl yok?
Yani var da biraz küçülmüş olarak var. Ben çamaşır yıkarken teknik bir hata yaptım. O da biraz çekmiş. Özür dilerim. Affettin mi beni? Yaşasın, barıştık. Barıştık değil mi?
Tamam Öykü. Barıştık işte.
Yüzüğün parmağında değil.
Evden çıktığımda arabada fark ettim. Toplantıya geç kalıyordum. O yüzden geri dönemedim.
Ben de öyle düşündüm. O yüzden gelirken getirdim.
Aa, Öykü. Ay boşanmaya karar verdiniz sonunda. Hiç zahmet etmeyin. Tanıdığım bir avukat var. Sizi 5 dakikada boşar.
Boşanmayı düşünmüyoruz. Biz barıştık.
Buradan pek barışmışsınız gibi durmuyor ama. Gerçi normal. Ben Ayaz'ı tanıyorum. Bir kere kırıldı mı kolay kolay affetmez. Aynı annesi. Bak ben de Mehmet'i affetmiyorum. Ay aklıma gelmişken. Mehmet ne yapıyor? Şirketteki kızlarla arası nasıl? Ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.